Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sonunda beklediğiniz oda turu videosu yapıyorum. Evet, eğer videoyu beğenirseniz beğene basmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bakalım benim o çok beklediğiniz <laughs> odam nasılmış? Hep birlikte izlemeye geçelim. Hadi. Evet, ilk başta odama girdiğimizde odamın şekli bu şekilde. Burada iki, burada iki tane, burada da iki tane, ortada yatak olacak şekilde. Burada komple cam, burada çalışma masası, burada kıyafet, kozmetik karışık bir masa, burada kozmetik. Bu inanamayacaksınız ama mutfağımıza sığmayan dolabın bu şekilde odama getirdim. Çok da fena olmadı. İçerisinde de bir sürü şey var. Burada ise gardırobum var. Bu şekilde. Şimdi ilk başta sağ taraftan başlayacağız. Bakalım odamın bu tarafı nasılmış. Evet, burası kapı. Demin girdiğimiz yer. Burada da çok sevdiğim böyle bebekli 3 tane birleştirilmiş bir fotoğraf var. Yanında ise bu genelde kına gecesi ya da düğünlerde verilen taşlardan var. Şöyle baktığımızda şu üst tarafta renkli kutu ise benim hep böyle özel günlerde ya da bana hediye edilen çok böyle benim için çok değerli olan şeyleri koyduğum böyle bir kutu gibi bir şey. Bu kısım ise birazcık özel bir kısım. Serkan'la, yani sevgilimle hep onun işte fotoğrafları, onun hediyesi, işte iki tane patik var, kumbara var. Onu da işte İstanbul'dan almıştım. Görüntüsü hoşuma gitmişti. Bu kısımda ise genelde önde saçma şekilde ayak bakım jelleri falan duruyor. Onları oraya koydum şimdilik. Arkada işte normal ismimin yazdığı bir kağıt. Burada ise kitaplar var. Orada ise bir tane dantelli kutu var. Orada ne ararsanız var. Tarak, ilaç, bant, her türlü ihtiyacım var. İki kısımda ise bu kısımda kaplarım duruyor. Onun yanında ise şu piyanolu olanı annem boyadı. Altta ise işte böyle kalemlerim koyduğum, kameramın kutusu var. Yani böyle ıvır zıvır şeyleri buralara koydum hani.
Bu kitaplıkta ise hep kitap var. Yani genelde öyle çok böyle farklı şeyler yok. Aşağı doğru bakacak olursak yine benim bir tane fotoğrafım var. En aşağıda ise Monopoly, puzzle, tabu var. Birkaç dosya var. Onların içinde ne olduğunu <laughs> hiç hatırlamıyorum. Onlar var burada. Üst tarafta ise bebeğim ve kaktüs var. O bebeğim gerçekten uzun senelerdir benimle. Çiçekleri ise böyle özel günlerde bana verilen çiçekleri kurutuyorum ve o şekilde saklıyorum. Burada onlar var. Bu yanda ise benim gördüğünüz tombiş <laughs> halim var. Oldukça bayağı şişmanım yani o fotoğrafta. Lise mezuniyeti fotoğrafı o. Yanında işte Haribo, telefon gibi gibi şeyler var. Burada ise yine kitaplar, belgeler, kitaplar. Sonra evet en altta CD'lerim ve benim çok sevdiğim ayakkabılarım var. Ama giyemiyorum. O kadar çok topuklu ki. Çok fazla topuklu ama rengini, her şeyini çok beğeniyorum. Çok da seviyorum. Evet, bu kısım da böyle. Yani şurada gösterdiğim gibi 3 tane kitaplığım var. Onları da bu şekilde değerlendirdim. İçerisine birkaç şey koydum. Burada ise bu kısmı da çok seviyorum. Bu kısım yatağım. Yatağım ne tam büyük ne tam küçük bir yatak. Yani ortası diyebiliriz. Ben çok küçük istemedim. Çok da büyük istemedim. Tam böyle ortası bir yatak ama nereden aldığımızı hiç hatırlamıyorum. Üstte de Serkan'la olan fotoğraflarımızı koyduk. Sociopix'te bu fotoğrafları siz de çıkartabilirsiniz. Çok kaliteli ve çok hızlı bir gönderim sağlıyorlar. Burada ise Ikea'dan almış olduğumuz bir tane tablo var. Bence çok canlı duruyor ve böyle odaya bir hava katıyor. O yüzden de onu hep sürekli orada tutuyorum. Bu kısımda ise burada Işıl'ın bana çekilişinde kazanmıştım. Hediyeleri bunun içine koymuş. Bence çok tatlı ve sevimli. Onu da hep böyle görebileceğim bir yerde tutuyorum. Hep orada kalıyor. Burada ise yine Serkan'ın aldığı bu hani bir yıl boyunca her gün içinden çekiyorsunuz. Şu şekilde dilek şeyleri ve hakkımda belki bilmeyenleriniz var. Büyük ihtimalle birçoğunuz bilmiyor. Şurada gördüğünüz benim bir kemanım var. Ben bir ara çok fazla keman çalıyordum. Yıllarca çaldım. Ama sonra bıraktım. O da orada duruyor, bekliyor. Sonra yine burada bir tane minyon var. Ve sizin için yakmış olduğum bir mum var. Minyonu da Serkan aldı. Onu da çok seviyorum. Orada duruyor. Bu altta ise After Sun var. After Sun Babe'nin bu yeni kullanmaya başladım. Burada ise bir Ikea'dan yine bir düzenleyici. İşte Keradolinim duruyor, kremlerim, bazı ojelerim ya da şurada Bath & Body Works'ün almış olduğum amberlik kokulu vücut losyonu. Konuşamadım. Yani krem. Asetonum, bir tane kitabım, işte dudak balmım ve leblebim her zaman yanımda oluyor. Her zaman acıkabiliyorum çünkü. En altta ise DVD'lerim var. Burada ise bir Ikea'dan yine bir lamba var. O lamba da niye orada duruyor? Çünkü artık çok fazla yatağımda hani bir şeyler okumayı, izlemeyi sevdiğim için o da orada duruyor. Yani bir masa olsa aslında daha iyi olur. Ama şimdilik orada duruyor. Burada ise Nikon'un kameramın çantası var. Evet, geldik bu kısma. Bu kısımda ise şurada yine gösterdiğim işte kitaplığım vardı. Burada ise camım var. Şöyle göreceksiniz. Burada dışarıda çok sevdiğim bir sarmaşığım var. Burada yine yapma çiçeklerim, işte su şişem her zaman yanında tuttuğum. Ve şimdi de makyaj masama ve normal çalışma masama geçelim. Bu ise benim için yeterli bir masa. Bilgisayarım, aynam falan var. Şimdi biraz yakından bakalım. Evet, zaten alışveriş videomda da eğer onu izlemediyseniz linkini aşağı bırakacağım. Bu akriliği almıştım. Bu akrilik gerçekten çok güzel. Koçtaş'ta satılıyor. Her şeyimi içine alıyor. Benim bayağı beğendiğim bir akrilik oldu. Burada yine sizin için yaktığım mum. Ve burada ise günlük olarak kullandığım makyaj malzemelerimi tutuyorum. Evet. Burada ise yine alışveriş videomda koyduğum cam pamukluğu kapağını kırdım geçen gün. Artık nazar mı değdi, ne oldu bilmiyorum. Onu da ben dedim ki bir tane böyle fırçalık olarak değerlendirebilirim. Neden olmasın? Ve çok da güzel oldu bence. O yüzden burada boş boş pembe kutular duruyor. Artık bunun içine de kalem falan koyarım, bilmiyorum. Burada yine Ikea'dan aldığım saksıya büyük fırçalarımı koydum. Ayna var bir tane. Ve bu arada masamdaki örtüden bahsetmedim. Bu bir kumaş. Bunu kumaşçıda biz kestirdik annemle. Marilyn Monroe sürekli hepsinde var. Bir ara çok seviyordum. Hala seviyorum ama çok böyle deli gibi değil. Onu kenarlarını annem dikti ve bir masa örtüsü olarak kullanıyorum şimdi. Bence gayet de güzel. Ve şurada ise okuduğum Ramta Beyaz Kitap diye Akaşa'nın bir kitabı var. Orada bir tane Victoria's Secret'ın makyaj çantası var. iPhone'un kabına bir tane bütün böyle sık kullandığım ürünleri koydum. Ve en altta da veteriner anatomi var. Anatomi kitabı var. Bilmeyenleriniz için büyük ihtimalle birçoğunuz bilmiyor çünkü hiç kimseye söylemedim.
Veteriner kazandım. Yakın bir zamanda artık veteriner olarak hani üniversiteye gideceğim. Bakalım gerçekten zor mu? Büyük ihtimal zor çünkü bu kitabı ben önceki yıllarda sahaftan almıştım ve içerisindeki kemiklerin birçoğunu biliyorum aslında hani önceki üniversitemden dolayı. Ama şimdi yine bir tekrar ve bir daha bakmak amaçlı orada duruyor. Ara sıra bakıyorum isimlere falan. Ve artık bu kısma geçebilirim. Bu kısım ise ben bu videoyu sanırım daha önce yükleyeceğim. Daha sonrasında makyaj koleksiyonu videosunda daha ayrıntılı olarak çektim. Ama bu videoda yine bahsedeyim istiyorum. Yine burada şu kutunun içerisinde hani denediğim, denemek üzere olduğum birçok işte sizlere bahsedeceğim ürünleri o kutuda tutuyorum. Gerek krem olsun, gerek işte serumlar olsun falan. Daha sonra şurada, şu kısımda parfümler var, jeller var, kremler var, birçok şey var. Bu kısımda da işte temizleme losyonları ya da güneş kremleri gibi ürünlerim var. Bu kısımda da lip balmlarım var. Bu kısımda ise bayağı bunu da detaylı olarak gösterdim ama işte burada ojelerim, maskelerim, testerlar ve kremler, pamuklar falan filan böyle ıvır zıvır ürünlerim var. Bunun altında ise işte eşofmanlarım var. Evet, bu kısımda dediğim gibi özellikle çok ayrıntılı olarak anlattım bu kısmı ama yine de ben bahsetmeye istiyorum böyle çok fazla detayına girmeden. Şimdi şu üst kısımda gördüğünüz akrilik Migros'tan, şunu hatırlamıyorum nereden olduğunu. İşte burada birkaç sık kullandığım rujlarım, ürünlerim var. Burada ise allıklarım, fondötenlerim var. Sadece bahsediyorum burada. Burada işte paletlerim var. Burada ise işte bazlarım, kullanmadığım birkaç ürün ve böyle kirpiklerim falan filan. Yani burası bu şekilde tutuldu. Şimdi alt kısma geçeceğiz. Şimdi bu alt kısma geçtiğimizde ise altta nevresimler duruyor. Birkaç havlu falan. O tarz. Yukarıda ise şu sağ tarafta ilk çekmecede gördüğünüz bir tırnak bakımı için, yani işte ne bileyim bir törpü, bir makas, o tarz şeyler. Üstünde ise annemin yaptığı ya da benim taktığım, aldığım birkaç takı. Şu sol tarafta ise işte denemediğim ya da denemek için gönderilen ürünleri tuttuğum bir yer. Ya da benim aldığım ama çok fazla gelen, benim oraya koyduğum ürünler şekilde duruyor. Şu alt tarafta ise tabii onun üzerine bir tane bir ürün gelmiş. Tokalarımı tuttuğum bir yer var. Orada da tokalarım duruyor. Bu kısımda da gördüğünüz gibi şöyle bir dolap var. Üst tarafta bavulum ve birkaç kutu. Burada ise benim günlük olarak giydiğim Kıyafetlerimi tutuyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve şu anda hala devam eden çekilişime de şuradaki linkten ya da şuradaki linkten katılmayı unutmayın diyorum. Ve beni Instagram'da da bulabilirsiniz yerimde olsa olarak. Evet, benim bugünkü videom böyleydi. Umarım sevmişsinizdir. Umarım odamı biraz olsun gösterebilmişimdir. Size birkaç tavsiye verebilmişimdir düzenle ilgili. Bugünlük videom böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.